Yeni bir günden ve yepyeni bir tarifle herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere efsane bir kurabiye tarifiyle geldim. Üzerine pekmez döktüğüm ve üzerinde pekmez olduğunu kimsenin anlamadığı, inanın bana yediğinde herkesin tarifini isteyeceği bu güzel kurabiyeyi nasıl hazırlamışım hemen hamurunu yapmaya geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine 250 gram oda ısısında yumuşamış tereyağımı aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın sarısı akını üzeri için ayırdım. 5 yemek kaşığı toz şeker ve ardından gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı dolusu granül kahve, bir tatlı kaşığı dolusu yine çay ekledim. Ben bergamotlu çay ekledim. İnanın bana lezzeti, kokusu efsane oluyor. Mutlaka bergamotlu çay denemenizi tavsiye ederim. Bir çay kaşığı tarçınımı da ekledim. Ardından bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı da ekliyorum ve hemen öncesinde bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum, yoğuruyorum. Dediğim gibi normal çay da kullanabilirsiniz. Fakat bergamotlu çay kullanmanızı tavsiye ederim. İnanın bana o kokusu, aroması, lezzeti farklı oluyor. Granül kahve Nescafe arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı Nescafe ekledim dolu dolu. Ardından Nescafe'nin erimesi için güzelce bu malzemelerimi karıştırdım. Ve bir çay bardağı nişastamı da ekleyip tekrardan biraz daha karıştırıyorum. Kullandığım çay bardağı o küçük boylarda değil, orta boy, yani orta boyun biraz daha üzerinde, hatta şimdi genelde hemen hemen biraz daha büyük çay bardakları var. 140-150 milimlik çay bardağı kullandım. Ardından kenara aldım. 4 su bardağı silme olacak şekilde 200 milimlik su bardağıyla 4 su bardağı unumu gördüğünüz şekilde kontrollü bir şekilde ekliyorum. Yani bir seferde hemen boşaltmıyorum. Birkaç seferde boşaltıp hamurumu biraz yoğuruyorum. Kıvamına bakıp tekrardan ekliyorum. Özellikle size tavsiyem son bir bardağını azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. 4 su bardağını da ekledim. Biraz yoğurdum. Kıvamına bakıyorum. Bakıyorum biraz daha kıvamı yumuşak. Biraz daha un ekliyorum. Gördüğünüz gibi kıvam biraz daha yumuşak, biraz daha un istiyor. Yanıma tekrardan yarım su bardağı un aldım ve onu da Yine aynı şekilde kontrollü ekliyorum. Un miktarı tereyağının yumuşaklığına göre veya yumurtanın büyüklüğüne göre, hatta kullandığımız bardağın da büyüklüğüne göre, yani hepimizin evindeki bardaklar aynı ölçüde olmayabilir. Bir tık büyük veya bir tık küçük olabilir. Un miktarı değişebilir. Kontrollü ekleyin. Ve gördüğünüz gibi avucumun içerisine alıyorum. Elimde hafif böyle yuvalayıp kıvamına bakıyorum. Birbirini tuttuysa tamamdır. Çok sert olursa kurabiyeniz sert olur. Çok yumuşak olursa kurabiyeniz pişerken yayılır. Onun için un miktarı önemli. Eklerken kontrollü ekleyin. Hemen hamurumu yoğurdum. Yanıma tepsimi aldım. Şöyle bir kase iri iri çekilmiş cevizimi aldım. Yumurta akını aldım ve öncesinde küçük ceviz büyüklüğünde parça koparıp yumurta akına ardından bolca cevize batırıp tepsime diziyorum. Bu arada fırınımı 160 derece alt üst ayarda ısıttım. Her fırının ısısı farklı olabilir. Benim fırınım biraz hızlı pişirdiği için 160 derecede güzelce ısıttıktan sonra kurabiyelerimi fırına veriyorum. Hatta bakıyorum biraz çabuk böyle pembeleşmeye başlıyor. Rengi değişiyor. 150'ye de indirdiğim oluyor arkadaşlar. Kontrol edelim. Ben bu kurabiyeyi Bursa'da bir düğüne gittiğimde yedim. Önce tabii ki de <laughs> gözüme kestirdim. O kadar çok çeşit kurabiye vardı ki düğün sahibine komşuları, arkadaşları hazırlamış pasta, börek, kurabiye getirmişler. Ve yediğim, inanın bana en güzel kurabiye tarifiydi. Ben daha önce çaylı kurabiye hazırladım. Videosu var kanalımda. Tarifim var. Fakat bunun lezzeti farklı. Sanırım bergamot çaydan ve üzerindeki pekmezden. Yaptığım bu ölçülerden tam 2 tepsi kurabiye çıkıyor. Oldukça da bereketli. Kurabiyeyi hazırladıktan sonra dilerseniz yiyebilirsiniz. Birkaç gün serin bir ortamda bekletebilirsiniz. Buzdolabının içerisinde birkaç gün ağzı kapalı bir şekilde bekletebilirsiniz. Dilerseniz kapalı bir saklama kabının içerisine koyup dizip üzerini güzelce kapattım ve buzdolabında aylarca bekletebilirsiniz. Ben fazla fazla yapıp buzdolabına kaldırdım. Yani buzluğa kaldırdım. Misafirim geldikçe çıkarttım. Hemen çay olana kadar, hatta çay olduktan sonra tabağa koyup 10 dakikada hemen Açılan gayet lezzetli, böyle ağzınızda eriyecek bir kurabiye tarifi. Kurabiyemi fırına verdim ve fırında güzelce pişirdim. Çok fazla kızartmıyorum. Üzeri hafif böyle, nasıl diyeyim, çok fazla koyulaşmadan arkadaşlar, çok açık da olmayacak rengi. Güzelce pişiriyorum. Yaklaşık 30-35 dakika kadar bir zamanda pişiyor. Fırından çıkarttıktan hemen sonra bir 20-30 saniye bekliyorum. Ardından gördüğünüz gibi kurabiyelerin üzerine birer tatlı kaşığı olacak şekilde pekmez döküyorum. Hemen sıcak sıcak kurabiyeler sıcakken ben pekmez biraz fazla fazla döktüm. Dilerseniz yarım tatlı kaşığı kadar da dökebilirsiniz. Sıcakken hemen bu pekmezi çekiyor. Yerken çocuklarınız inanın bana üzerinde pekmez olduğunu bile anlamayacaklar. Üzeri hafif yumurta sürülmüş, böyle kızarmış kurabiye görüntüsünde oluyor ama lezzeti muhteşem oluyor. Soğuyan kurabiyelerimi hemen servis tabağımın içerisine alıyorum. Tepsinin içinde alırken de şöyle gözüme kestirdiklerimi daha güzel, daha yuvarlak, hatta boyları birbirlerine yakın olanları seçip servis tabağıma diziyorum. Kurabiyelerin altına yandığını düşünmeyin. Üzerine pekmez döktüğüm için kağıda hafifçe yapışıyor. Bu tarifi denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bu tarifi ben videosunu atmadan önce inanın bana 3-4 kez yaptım ve yiyen herkesin tarif istediği güzel bir kurabiye tarifi. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.